Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Size bugün cevizli çörek yapacağız. Onun tarifini göstereceğim. Bir paket yaş mayam var. Küçük paketlerden. Bir bardak ılık su koydum. Bunu eriteceğim. Erittikten sonra un ekleyeceğim üstüne. Şöyle tepeleme üç kaşık da un koyuyorum. Bir beş dakika mayayla un, bu un karışımını bekleteceğim. Aktifleşsin maya. Böyle karıştırıp şöyle iki yemek e, tatlı kaşığı da şeker koyuyoruz arkadaşlar. Maya, un karıştırmıştık. Streç filmle kapatıp böyle bir on dakika bekleteceğiz. Arkadaşlar mayamız bu şekilde oldu bak. Köpük köpük oldu. Buraya ben bir bardak su koymuştum. üç bardak su ekleyeceğim. Mayamın üstüne ılık su olacak. üç bardak suya. Burada yedi bardak unum var. yedi bardak unum. Bir yemek kaşığı da şek e, tuz koyayım. sekiz bardak un oldu. dokuz bardak un. Sizler için ölçüyle yapıyorum.
dokuzuncu bardak unumu da ekledim arkadaşlar. Ölçülü bir şekilde sizler için. Ben buna süt, yağ, hiçbir şey koymadım. Sadece su, un, tuz, iki kaşık da tatlı kaşığıyla mayayı aktifleştirmek için şeker koydum. onuncu bardak unumu da ekledim. Hamurumuz bu kıvamda olacak arkadaşlar. Böyle ele yapışan bir hamur olacak ki çok katı olmayacak. Açarken zorlanmayalım. Mayalanmaya bırakacağız. Arkadaşlar hamurumuzun mayası geldi. Elimizi yağlayalım şöyle. Kabarmasın. Bezelere ayıracağız bunları. Böyle havasını alalım. Tabağımızı yağlayalım. Hepsini böyle bezeleyeceğiz. Bezeleyip tabağımıza koyalım şöyle. Yağlı bir şekilde. Cevizimi hazırladım arkadaşlar. Bir tepsilik. Hamurumu mayalamasını göstermiştim. Hamurumuz da dinlendi. Burayı tabii ki de yağladık önce. Hamurlarımızı böyle açacağız. Çörek e, demenin anlamı yağ. E, yağ olursa açımı güzel olur. Güzel açılıyor. Anneannemizden öğrendiğimiz tarifler bunlar bizim. Hani Elimle yağ damlatıyorum. Cevizli çörek dediğim cevizi bol olacak. Hiç bıçağa falan gerek yok arkadaşlar. Şöyle dörde kesiyoruz. Böyle üstüne koyacağız. Hepsini e, videom uzun olmasın diye ben e, hepsini bu şekilde yapacağım. Tepsimize böyle sıralayacağız hepsini. Böyle burayı yağlıyoruz tezgahı arkadaşlar. Tabii ki de hamurumuz yağlı olacak. Böyle de kapatabilirsiniz. Az önce gösterdiğim şekilde de kapatabilirsiniz. Her şeklini göstermek istiyorum arkadaşlar. Kolay yani. beş dakikada hazırlayıp yiyebileceğiniz bir tarif.
Böyle de kapatabilirsiniz arkadaşlar. Böyle sıkış olmayacak şekilde sıktırmadan yani şöyle havalı bir şekilde kapatın. Şöyle kalan yağdan arkadaşlar şöyle üstüne koyalım ki bol cevizli cevizli çörek anlamı cevizleri gözükmeli. Şöyle şu anda fırınımızı da kızdırdık yüz seksen derece. Sonra derecesini düşüreceğiz. Herkes kendi fırına göre kararlayabilir. Çörek hazır arkadaşlar. Fırına gönderiyoruz. Güzel kabardı. Cevizli çörek pişti arkadaşlar. Servis yapacağız. Ama sıcak. Çok sıcak arkadaşlar.
Aman.
Sıcak olduğu için içini göstermek istemem ama biraz şey olsa tel tel oldu arkadaşlar.
Anne, izle hocam.
Görüyorsunuz. Çörek pişti arkadaşlar. Aldık fırından. Bu şekilde sıcak cevizli çörek. Bu benim yaptığım şekilde yaparsanız hamuruna hiçbir şey koymadım. Sadece suyla tuzunu, mayasını koyup yumurdum. O kadar güzel çekmiş içini. Beğeni yapıp yorum yazmayı, zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.